Şimdi Azerbaycan'dayız. Azerbaycan Karabağ işgalden kurtardı. Topraklarını yeniden aldı sevgili seyirciler. Azerbaycanlılarsa büyük sevinçlerine rağmen şehitlerini asla unutmadı. Azerbaycan'da halı satan bir işletmeci de şehitlerin o güzel yüzlerini halılara işledi. Şimdi Bakü'ye, o noktaya gidiyoruz. Muhabir arkadaşımız Fatih Avanos bizi bekliyor. O işletmede, işletme sahibi de yanında. Sözü fazla uzatmadan onlara bırakalım.
Azerbaycan, Azerbaycanlılar tarihini, şehitlerini gerçekten unutmayan, yaşayan, yaşatan bir millet. Bunu her defasında söylemiştik. 20 Yanvar'da olsun, Hocalı'da olsun her sene yüz binler akardı hep o şehitliklere. Artık önemli, tarihinde gerçekten gurur duyacağı bir zaferi daha var Azerbaycan'ın. O 44 günlük savaşta işgal edilen topraklarını kurtarmıştı. Ve bir sizin de ifade ettiğiniz gibi işletmeci bir abimiz. O da şehitleri unutmadığını göstermek istedi ve onların o güzel yüzlerini sizin de şu an arkamda gördüğünüz gibi halılara nakşetti. Onları ebedi olarak yüzlerini Azerbaycanlıların hafızalarına kaydetmek istedi. İşletmeci abimiz Ahmet Hüseyinov da şu an yanımızda, yayın konuğumuz. Çok güzel bir düşünce gerçekten. Şehitleri rahmetle anıyoruz. Nasıl aklınıza geldi? Siz hangi düşüncelerle bu işe başladınız? Sizden almak isterim.
Öncəliklə mən Can Azərbaycandan Can Türkiyəmizə salamlar çatdırıram. Bu bizim mənəvi borcumuzdur. Bu Azərbaycan halı ilə çox məşhurdur. Halı ilə məşhur olduğuna görə də biz bunları halı üzərində ölümsüzləşdirdik. Onların evlatlarına, onların ailələrinə nə qədər dəyər verildiyini, nə qədər gözəl dəyər verdiyini biz onu kəndimiz dəyər verdik. Və onları halıya doxuduq, ailələrinə, çocuklarına, evlatlarına hədiyyə elədik. Can Azərbaycandan Türkiyəyə salamlar olsun. Biz hər zaman bir millət, iki dövlətik. Bizim borcumuzdur. Şəhidlər unudulmaz. Şəhidlərin qanı bahasına 44 günlük müharibədə bu şəhidlərimiz əziyyət çəkib vətən torpağında zəfəri bizə təqdim eləyib. Ona görə də
Buraya gelen konaklar nasıl karşıladı? Şehitlerin resimlerini nakşetmişsiniz, dokunmuşsunuz, gördüler. İnsanlar hangi duygularla aslında size neler ifade ediyorlar?
Duyğularımızı ifadə eləyə bilmərik. Duyğularımız çox çətin ifadə eləyə bilərik. Çünki hamı gəlir, kövrəlir, hamı özünü özü ilə bağlı xatirələri yadına gəlir, çox sevinirlər, qürur verici deyirlər, təşəkkür eləyirlər. Biz bunların hamısını kəndi Xalça Dünyası MMC tərəfindən hazırladıq. Gözəl bir formada şəhid ailələrinə təqdim eləyirik. Və bizim fərqi yoxdur, istər Türkiyədə, istər Azərbaycanda bizim şəhidlərimizin hamısı bizim üçün uca zirvələrdədir. Biz bu günləri bu xalçaya naxışlarla, bu xalçaya gözəl Ölümsüzləşdirməkdə səbəbimiz odur ki, şəhidlərimiz hər zaman bizim diqqətimizdədir. Onlara səbəb biz bu günləri Can Azərbaycan, Can Türkiyə mücadilə verdi. Mən buradan Cumhurbaşqanımız, bizim prezidentimizə İlham Əliyev cənablarına xüsusi təşəkkür edirəm.
Bu noktada araya gireceğim. Cumhurbaşkanlarının dediniz, iki cumhurbaşkanını da görüyoruz burada. Özel bir burada halı da var ve yine iki ülke askerlerini de görüyorum. Birazdan kameraman arkadaşıma rica edeceğim ama önce bu resimde burada amacınız, gayeniz neydi?
Burada amacımız bir millət, iki dövlət olmağına baxmayaraq Cumhurbaşqanımızın sifətində o gözəl sima var ki, yəni biz zəfər qələbəsi ilə Tayyip Erdoğan Cumhurbaşqanımız da gözəl bir rəsmini yakalamışıq. Əlləri hər zaman duadadır, bizləndir. Mən Cumhurbaşqanlarımıza ikisinə də çox böyük təşəkkür eləyirəm. Bu 44 günlük mücadilədə onlar həyatlarını ortaya qoydular və bütün dünyaya qarşı gəldilər. Bütün dünya bu gözəl simanın birliyindən qürurlandı. Bu Azərbaycan Türkiyənin dostluğunu bütün dünyaya şahid elədi və bütün müsəlman ölkələri nə örnək oldu ki, biz bir millət, iki dövlətik. İnşallah da bir millət, altı dövlət, 10 dövlət də olmağa hazırlaşacağıq inşallah.
İnşallah. İnşallah efendim. Milli Savunma Bakanlığı'nın o ana ekran profil resminde gördüğümüz bir resmi de görüyoruz. O da halıya nakşedilmiş. İşte yaz aylarında iki ülke silahlı kuvvetlerinin ortak tatbikatında aslında bu resim ön plana çıkmıştı. Iğdır'da yine Iğdır'da çekilen bir resimdi ve işte gördüğünüz gibi de o resmi de halılarına nakşetmişler Ahmet Bey ve ekibi diyelim. Başkent Bakü'de yarın 20 Yanvar şehitleri anılacak ama gerek 20 Yanvar şehitleri gerek yine Karabağ şehitleri olmak üzere Azerbaycanlıların hepsi yüreklerinde derin yer bıraktığını, derin iz bıraktığını ifade edelim. Başkent Bakü'de notlarımız bu şekilde, sözü yeniden size bırakalım.
Evet, Ahmet Bey'i kutluyoruz bu anlamlı çabası ve girişimi için, son derece güzel olmuş, şehitlerimizi sonsuza kadar yaşatacak bir girişimde bulunmuş. Evet, sen de altını çizdin Fatih Avanos, yarın 20 Yanvar yani Kara Ocak, bundan tam 30 yıl önce Sovyet tankları Bakü'de bir katliam yaşatmıştı. 137 kardeşimiz şehit olmuştu. Yarın onları anacağız ama bu kez gururla anacağız. Çünkü 30 yıllık bir işgalde Karabağ'da sona erdi. Evet, Azerbaycan'dan aldık notları sevgili seyirciler.